Değerli halklarımızın değerli evlatları. Arkadaşlarım ifade ettiler. Gerçekten insan haklı oldu mu? Hakka tutundun mu? Haksızların tümü mutlaka bir gün yenilecektir. Şöyle yirmi yirmi üç yıl öncesini bir hatırladığımızda sizler bu bölgenin çilekeş insanları olarak bırakın Aksaray'da ağırlanmayı, bir milletvekili, milletvekiline ulaşmayı bile sizlere çok gören bir zihniyetle çarpışarak, mücadele ederek bugünlere geldik. Bugün Allah'a şükür hepimiz bir aradayız. Korkmadan, utanmadan, sıkılmadan, başımız dik bir biçimde kendi sorunlarımıza, kendi bölgemize, kendi insanımıza sahip çıkmaktayız. Bu da çok köklü bir mücadelenin sonucudur. Sizler de bizler de durmadan, yorulmadan yol aldık, bugünlere geldik. O nedenle bu başarı hepimizindir, sizlerindir başta. Sizleri kutluyorum. Tekrar bir geçmişe gidersek, muhtar denildiğinde gerçekten onlar için bir şey ifade etmiyordu. Sadece seçimden seçime akıllarına gelen bir statüydü. Ama bugün sosyal yaşamımızdan tutun, ta tepedeki zihniyete kadar sizlerin görüşlerine başvurmadan, sizlerin onayını almadan hiçbir çalışma yürütemeyecekleri hale geldiler. Bu sizin haklı olduğunuzun bir sonucudur. Bu zihniyet değişimi elbette ki kolay olmadı. En çok bu bölge insanı bunun acısını, bunun yorgunluğunu, bunun derin üzüntüsünü yaşayarak sürdürdü ve bugünlere geldi. İki arkadaşımız da ifade ettiler. O haksız olanların bugün kimse adını bile bilmiyor. Gönül isterdi ki bu sistem kuruluşundan günümüze kadar bütün farklılıkları bünyesinde barındırmış olsaydı ve her farklı inancı, etniği, kimliği, kültürü saygın bir şekilde tutabilseydi. Ama yapmadılar. Tekliği öncelediler ve teklik üzerinde bir yüzyılı devirdiler. Geldiğimiz aşama toplumun bütün kesimleri, bütün renkleriyle, bütün kimlikleriyle gerçekten bu çizgiyi artık umut olarak görmekte. Sadece bölge insanı Değil, bugün Muğla'daki, İstanbul'daki, İzmir'deki insanlar bile şimdiye kadar diğer partilerde olduklarını ama bundan sonra H D P ile birlikte yol alabileceklerini ifade ediyorlar. Bu da şu anlama geliyor: siyasal çizgimizin ciddiyeti, siyasal çizgimizin kapsayıcılığı, siyasal çizgimizin yerelden merkeze doğru toplumsal bütün sorunlara duyarlılığının bir sonucudur. Muhtarlar bu konuda gerçekten büyük çaba sahibidirler. Bundan sonra da çabalarını sürdüreceklerine inanıyoruz ve güveniyoruz. Geçen gün bir toplantıda dedim, her bir muhtar benim için o köyün başbakanıdır, cumhurbaşkanıdır. Çünkü o köyde olup biten her şey muhtarın öncelikle bakışı altına alınıyor. Tarihsel bir süreci yaşıyoruz. İlk defa Kürtler ve sistem bir diyalog sürecini başlattı. Bu diyalog sürecinin müzakereye dönüşebilmesi için de bu seçimler çok önemli. Bu seçimler toplumsal huzur açısından çok önemli. Bu seçimler gençlerimizin bir daha çatışarak ölmeden yeni bir yaşamı birlikte kurma açısından önemli. Bu seçimler Türkiye'nin geneli için herkesin kendisini demokratik zeminde var edebilmesi için önemli. O nedenle siz muhtarlara bizler kadar sizlere de görev düşmekte. Sandığın gerçekten toplumun iradesinin sağlam bir şekilde yansıması için herkes var gücüyle yüklenmeli. Biz demiyoruz herkes bizi seçsin. Toplumun vicdanına inanıyorum. Toplumun takdiri neyse başımızın üstünde yeri var. Ama herkes duyarlılığını kesinlikle en az bir aday kadar hassasiyet göstermeli, tek bir oy boşa gitmemeli ve o oylar sağlam bir biçimde hak ettiği şekilde açığa çıkarılmalı. Bu konuda sizlerin desteği olmadan bunu başarmamız imkansız. Bu başarı eğer elde edilecekse kesinlikle sizlerin sayesinde olacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle şimdiden sizlere başarılar diliyorum. Yemekli bir toplantı olduğu için de kısa kesmek istiyorum. Afiyet olsun diyorum. Geleceği birlikte örmek, aydınlık geleceği birlikte yakalamak ve gençlerimize hibe etmek için yola çıktık. Sizlerin desteği elbette ki bizler için büyük bir büyük bir ödül olacaktır. Buna emin olun. Teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum, başarılar diliyorum.